Evet, herkese selamlar Jurassic World dizimizi izleyenler. Bugün sizlere yeni bir karakterimiz ve Türkiye'de ilk olarak tanıtımı yapılacak olan Dino Rivals serisinden ve iki bin on dokuz yılında çıkmış Indominus Rex oyuncağını bugün almış ve inceleme videosunu bugün çekeceğiz. Allah izin verirse hiçbir sebebimiz olmadan üç karakter incelemeyi planlıyoruz. Şu ikisi, yani T Rex ve Distortus Rex, yani ilk olmasa da yani yine de inceleyeceğiz. Yoksa e, ilk yapacağımızı düşünüyorduk. Ama filmimizde de olduğu gibi bu film karakterleri bizim için çok önemli ve pahaları biçilemez bir değerdedir. Şimdi ilk öncelikle T Rex ve Distortus Rex oyuncaklarını çekeceğiz. Ondan sonra e, sahneyi daha rahat görün diye sadece Indominus Rex'in olacağı bir şekilde size inceleme videosunu yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni karakterimiz olan ve seride yeni ayrı bir sezon çıkartacak olan karakterimiz ilk önce Dino Rivals serisinden Indominus Rex şimdi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Dino Rivals Indominus Rex kendisi e, Türkiye'ye gelmiş midir bilmiyorum ama kendisi bana yurt dışından ulaştı. Yani e, kendisi güzel ve iyi. Hatta isterseniz şimdi seslerini incelemeye başlayalım. Ve de şimdi pençelerini çıkarttığı sesleri de inceleyelim sizinle beraber. Hatta biraz bekleyin. Ben hemen bir tane e, oyuncak asker alacağım. Onun üstünde pençelerini deneyelim isterseniz. Evet, oyuncak askerimizi aldım arkadaşlar. Şöyle bir oyuncak asker. Evet, oyuncak askerimizi koydum. Şimdi Indominus Rex oyuncağının kollarını biraz aşağı aldım. Kollarını hazırda bekletiyorum. Ondan sonra Indominus Rex yavaşça geliyor.
Yok. Şimdi Indominus Rex'in ışıkta, yani ışık kapanınca o kırmızı ışığını size göstermek için şu anda ışıkları kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Indominus Rex'in eklem yerlerini inceleyeceğiz. Şu üst çene kısmı bir, alt çene kısmı iki, boyun kısmı yukarı aşağı iniyor üç, elleri dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu kuyruk kısmı oynamıyor. Galiba yapıştırmışlar. Indominus Rex oyuncağının toplam sekiz yeri hareket etmektedir. Ee, alacaksanız almanızı tavsiye ederim. İyi bir ürün. Ve şimdi e, T-Rex'i incelemeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Dominion filminden T-Rex'i aldık ve getirdik. Ve bu bana alınalı dört beş ay falan oldu. Ve kendisinin e, biraz az sesi var. Ama kendisi, yani ben gayet de seviyorum. Yani şimdi isterseniz ilk öncelikle T-Rex'in oynayan eklemlerinden başlayalım. Çene kısmı bir. Alt çene kısmı iki. Boyun kısmı üç. Şöyle sağ ve sola oynayan bir tane de eklem yeri var, kaburga kısmı. dört. Elleri var. beş. Ayakları altı. Ayağının altı, yedi ve de şu kuyruğu oynamıyor. Bu T-Rex'in toplam yedi yeri hareket etmektedir. Ve isterseniz size şuradan kodunu da gösterebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi T-Rex'in ses çeşitliliğine bakalım. iki oldu. Şimdi üç. T-Rex'in toplam üç tane sesi var arkadaşlar. Şimdi diğer figürümüz olan Distortus Rex, yani D-Rex'i incelemeye geçebiliriz. Evet, Distortus Rex oyuncağımızı da ekip arkadaşımız bana verdi sağ olsun. Kendisi şu an benim tabletimde, yani kameramanlığı yapıyor. Kendisine şu an buradan selamlarımı iletiyorum. Evet, şimdi Distortus Rex'in üç tane modu var. İlk modu, yani çarpı moduyla başlayalım. İlk öncelikle sesleriyle başlıyorum.
bir, iki. Evet arkadaşlar, Distortus Rex'in X modunda iki tane sesi var. Ve şimdi Distortus Rex'i ısırık moduna alıyorum. Distortus Rex bu ısırık modunda ısırıyor ve şöyle etrafa vuruyor. Ve şimdi de birinci moduna alıyorum Distortus Rex'i. Birinci, ikinci, üçüncü. Arkadaşlar, Distortus Rex'in toplam beş tane sesi var. Ve şimdi de Distortus Rex'in eklemlerine geçelim. Arkadaşlar şimdi Distortus Rex'in eklem yerleri. Çene kısmı bir. Şu boyun kısmından hareket ediyor iki. Sonra eli şöyle hareket ediyor üç. Şuradan hareket ediyor dört. Şöyle hareket ediyor beş. Şura altı. Şunlar yedi. Küçük elleri. Büyük arka ayakları sekiz. Şu küçük ayağı dokuz. Ve de şu kuyruğunun küçük arka kısmı on. Distortus Rex'in toplam on tane yeri hareket ediyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.